Duygularımı, teşekkürlerimi sunuyoruz. Bu sabah buraya geldik. Eski bir emekli imamınız olarak bu sabahki duayı beraber yapacağız inşallah. Bu ayetlerimiz, bu duygularımız dünden devam edecek. Bugüne taşındı. Bundan sonra da kıyamete kadar bu duyguları hep beraber yaşayacağız inşallah. İçeride hocam uzunca güzel bir dua yaptı. Şimdi biz bu örf ve adetimiz gereği kısa bir dua ile bayramımızı başlatıyoruz. Buyurun amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi sana hamdü senalar, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Bir Ramazan-ı Şerif bayramının bir daha güzelliğini yaşamak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bayramlarımızı mübarek eyle ya Rabbi. Gerçek bayram yapmayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Birliğimizi dirliğimizi daim eyle. Ramazan boyu yapmış olduğumuz tüm ibadetlerimizden sen razı ol ya Rabbi. Aynı duygularla yarınlara taşımayı, bu güzellikleri hep beraber yaşamayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Aramızdaki dargınlıkları, kırgın ve küskünlükleri uzak eyle ya Rabbi. Bizi gerçek anlamda bayram yapanlardan eyle ya Rabbi. Aramızda geçen sene bulunup da bugün bulunmayan tüm ölmüşlerimize ve önceden gitmiş olan tüm ölmüşlerimize kanı kanı rahmet eyle. Mekanlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bayramlarımızı kazasız, belasız, özellikle trafik kurallarına uymak suretiyle herhangi bir kazaya belaya meydan vermeden hedeflerimize ulaşmayı hep beraber gönül gönüle dostça güzel bir bayram yapmayı bizlere lütfeyle ya Rabbi. Akşam sabahlarımızı hayreyle, umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Şu anda evde yatakta hastanelerde bulunan ve inim inleyen acil şifa bekleyen kardeşlerimiz var. Onların da bayramlarını şimdiden kutluyor. Onların da ayaklarına gitmek suretiyle, ellerini öpmek suretiyle bayramlarını kutlamak istiyoruz. Onlarla beraber bayramı kutlamaya cümlemize nasip ve müessir eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.